Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, payloads olan yeri e, nasıl söyleyeyim, wordlist olarak düşünürsek, yani şuraya bir, yani burası wordlist gibi bir şey. Bizim elimizde wordlist, şöyle wordlist'i gösterelim. Burada neyin içindeydi? Wordlist, wordlist burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani burası brute force yapılan yer. Ee, aynı zamanda buraya e, hem brute force hem e, X S S, S Q L payloadlarında girebiliyoruz. Buradan yükleyebiliyoruz. Burası kopyala, yapıştır, yani paste etme. Şu tek tek siliyor. Bu da hepsini siliyor. Şurası da bir tane ekliyor. Başka e, şurası bu alan üzerinde e, yapılandırılmış payload setlerini, yani yapılandırılmış payload setlerini kurallar ve kodlamalar sayesinde daha da genişletilebiliyor arkadaşlar. Yani payloadlara kurallar verilebiliyor. Örneğin tüm payloadların önüne bir ek ekleyebiliyoruz. E, belirli karakterleri kesebiliyoruz. Encode decode edebiliyoruz arkadaşlar. Ya da regex'lerden geçen ifadelerin atlanmasını da sağlayabiliyoruz. E, encoding olan yerden arkadaşlar H T T P isteklerini problemsiz bir şekilde hedefe iletebiliyoruz. E, bu aşamada parametreler içerisinde hangi karakter, mesela şu karakterleri e, U R L olarak encode edebiliyoruz. E, bu adres ile, yani U R L encode adresi ile karışması muhtemel olan bilgileri dönüştürebiliyor arkadaşlar. Yani ön tanımlı olarak bu ayarlar verilmiş. E, bu karakterler hedefte gösteriyor. Yani encoding yapılmış halde veriliyor arkadaşlar. E, burayı da üç dakika olmuş. Bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.